Sıkışıyorlar. Şurada arkadaş. Öldü. Sen gel. Lan. Al canım.
Look at this dude.
Bak bak bak. Mermiye. Arkadaşı bayıldı, o kaçtı hemen. Şurada evde.
Surprise, motherfucker.
Heh. Hop sağımda arkamda. Sen bir git. Biri daha geldi. Burada. Kardeş, sen ne yapıyorsun? İlk elden winner alacağız belki. Öyle görünüyor ama. Heh, bayıldı o. Ses alıyorum. Heh, bak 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 bak. Aa, ölmüyor. Aa, mevzuya bak. Hile bu. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
A few moments later.
Mevzuya bak ya. Hayırdır lan? Atladı. Alan kötü vuruyor. Ah siktir lan. Nasıl ölmüyorsun ya? Ah be. Ulan oğlum be. Lan sıktım o kadar. Alan beni vuruyor. Ah. Çok kötü oldu. Şuradan biri tapınağa doğru çıktı. Ölmek istemiyorum. Tamam, tapınakta silah var. O bir belli. Beni görmesin.
Bayıl lan, öl lan. Ha, ebenin amcı. Allah Allah. İnenler olduğu için onlar her türlü silahlandı. Buraya da gelen olur. Ver abi ver. Aha, buggy'yi aldı kaçtı. Buggy'yi alıp kaçıyor. Arkamda. Onu öldüremem. Yetişemezdim. Uzi güzel. Bu ne ya? Arap. Amına kodumun arabı. Ha, biri geldi. Burada. Ha? Hayırdır oğlum? Ya üf, bir sus ya. İnşallah bana silah getirmişsindir. Bak. Sen ne yapıyorsun ya? Ha? Geber seni. Seni Arap seni. Buraya biri gelecek. Oha ya.
No! God, please, no!
Ebenin nikahı lan. Ben hareket de ettim. Piç. Ulan sikeceğim atacağım ha. Hilenize sokayım ya. Şurada gördüm. Ana. Mevzuya bak. Lan siktir git. Biri geldi. Bak bak bak. Bay bay canım. Buradan gelecek. Soldan. Uzadı gidiyor. Al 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 al. Al canım. Bak. Şurada. Bindi.
Why are you running?
Lan sikerim belanı ha.
Why are you running?
Arap. Var ya. Ha, biri geldi. Şuradan geçti. Diğeri de şurada. Bot bot. Canım git. Ölmen lazım canım. Sen ne yapıyorsun? Bak. Yine bir bot geldi. Neredesin lan? Oğlum yatma demedim mi? Neyse, adrenalini siktir edeceğiz artık. Sikerim lan.
These nuts. <laughs> Got him.
İki tane mermi attın oğlum.
Got him. <laughs>
Ana. İki tane mermi attın lan. Canım full benim. Mevzuya bak ya. Bak şimdi. Adama bak. O zaten bu böyle görüyorsa. Bak bak bak, bak bak cana bak, cana bak. Mevzuya bak.